Vodka saatine hoş geldiniz. Karışım için erikli, hayat su, pınar su, şaşal, 5 litrelik pet şişe, bir şişe dandirik cilvesi ama tadı çok güzeldir vodkayı alıyoruz. Vodka, kutsal su. Yarım Red Bull. Yarım Burn. Füzyon teknolojisi kullanıyoruz. Sonra ekstra diğer vodkamız. Zeytinyağına koyuyoruz. Yeşil peri zeytinyağlarından. Ölçü yok. Ölçü göz kararı. Tuz ruhu. Mavi tuvalet ispirtosunun kırmızı hali bu. Şak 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 şak. Vişne suyu. Moleküler jet yakıtı. Bir Red Bull daha koyuyoruz. Esas can alıcı nokta buz sayısında.
Oo.
41 adet buz alacak. 3 tane Red Bull. Küçük Red Bull. Kanatlanmamız lazım. Benim kanatlanmam için de çok Red Bull lazım. Yanıcı madde var içinde. Şişe şu anda gerilmiş durumda. İçimizde patlayacak.
Oy maşallah.
Yuh ulan, hemen misafir mi gelir anasını satayım?
Kaçak içkiden yakalandık.
Kaçak içki yok. Lausa şerbeti gibi renginde. Bir havalar bir havalar sanki ejderhası var.
Biraz vodka, biraz daha.
Vodkadan ilave yapacağız.
Çirkin kadın yok, az vodka var. Biraz daha koy, elin alışsın.
Bu tarifin özel bir adı var mı?
Var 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 var.
Vodka bardakta azaldıkça görüntüler güzelleşir ama dikkat et sakın boynuzlanma.
Parçalanmış moleküllerli jet motor yakıtı bu.
Got cash, I ain't got cash, but I got you, baby.
Just you.